Evet, İstanbul Saraçhane'de Damat İbrahim Paşa Camisi'nde Firdevs Hocam'la tanıştık. Çok büyük aslında tesadüf, bizim için çok faydalı oldu. Çünkü biz Muşkara köyünün mimarı, Nevşehir'e ismini veren 3. Ahmet dönemindeki Sadrazam İbrahim Paşa'nın mezarı hangisidir diye araştırırken cami imamı ve bölgedeki bilirkişilere sorduğumuzda maalesef bulamadık. Fakat Firdevs Hocam araştırmacı kendisi, bize yardımcı oldu bağlantılarıyla, fotoğraflarla vesaire. Evet hocam, Damat İbrahim Paşa'nın...
Ben de çok memnun oldum sizle karşılaştığıma. Şimdi Osmanlı mezar taşlarındaki kavuklardan bahsetmiştik az önce konuşurken.
Evet.
Şimdi ilk başta ilk etapta baktığımızda kavuktan, kalem kavuktan onun bir paşa mezarı olduğunu anlayabiliyoruz. Yani üzerindeki yazıları okumasak da. Normalde İbrahim Paşa'nın mezarının yerinin bilinmediği bazı kaynaklarda yazıyor. Fakat burada okuduğumuz, çevirdiğimiz zaman özellikle şurada İbrahim Paşa'yı görüyoruz. Bu da İbrahim Paşa'nın mezarı olduğunu gösteriyor. Zaten camisi hemen arkamızda. Onun yanında da yine farklı paşalara, farklı dönemlerde ya da aynı dönemlerde yaşamış farklı paşalar ve insanlara ait mezarlar var.
Evet, evet.
Öyle.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Damat İbrahim Paşa hem Osmanlı dönemi Lale Devri diye anılan dönemde İstanbul'da çok büyük hizmetleri var.
Evet. Hı hı.
Hem de Nevşehir'de yaptırmış olduğu, evet kendi ismini vermiş olduğu şehirde o dönem Muşkara köyü.
Kendi şehrine. Hı hı.
O köyde bir nüfusu toparlıyor ve oranın şehir olması yolunda çok büyük bir adım atıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Zaten paşalar, Osmanlı paşaları her daim kendi ülkelerine, kendi doğdukları yerlere hep yatırım yapmışlardır.
Evet.
Köprüler yaptırmışlardır, işte camiler, hamamlar. Hep oralara amin.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet